Hmm. Kim arıyor beni bu saatte ya? Of, daha okulun başlamasına çok fazla var. Şuradan telefonumu alayım. Ee, kim arıyor acaba? Şöyle bir açalım. Ha, alo, kimsiniz?
Gökçe benim kızım, nerede kaldın? Az sonra geziye gideceğiz, geç kalacaksın.
Aa doğru. Bugün okul gezisi var. Çok heyecanlıyım. Tamam tamam, hemen okul formalarımı giyiyorum. Hemen geliyorum.
Hayır, okul formalarını giyme, serbest giyinmiş herkes. Ben de okul forması giydim ama keşke serbest giyinseydim.
Aa, tamam o zaman, yaşasın, okul formasını giymeyeceğim. Neyse bir saat oradayım, görüşürüz.
Tamamdır, görüşürüz, hızlı ol ama bak otobüs geldi.
Tamamdır, hadi bay bay. Şuradan telefonumuzu bırakalım. Arkadaşlar bugün okulun son günü olduğu için okulda gezi düzenledik. Birlikte denize gideceğiz ve gerçekten de çok heyecanlıyım. O zaman gidelim ve hızlı bir şekilde buradan serbest kıyafetlerimi giyeyim. İşte giymeyi başardım, yaşasın. Tamamdır o zaman buradan da çantamı alayım. Pembe mi alsam mor mu alsam? Kıyafetime mor daha uyumlu olduğu için mor çantamı alacağım bugünlük. Şuradan alalım. Zaten kitaplarımı, defterlerimi almama gerek yok ama yine de bir tanesi yanımda bulunsun. Son olarak telefonumu da yanıma aldıktan sonra artık geziye gitmeye hazırım. Şuradan gidelim bakalım. Okul gezileri beni her zaman çok heyecanlandırmıştır. Neyse bakalım gidelim de. Bu motor sesleri de neyin nesi? Aa, sizin burada ne işiniz var?
Gökçe gel bakalım, hadi benim kırmızı ve en güzel motoruma bin. Seni okula götürmeye geldim.
Ya Ahmet boş boş konuşma. Gökçeciğim hadi gel bakalım. Motoruma binebilirsin. Bu sayede hızlıca seni okula götürebilirim. Bu motoru var ya iki yüz elli C C çok hızlı bir motor. iki yüz kilometre hızla çıkabiliyor.
Saçmalama, asıl benim motorum çok daha hızlı. Gökçe baksana, bayağı iyiyim, öyle değil mi?
Ya aa, hayır tamam mı? Ee, durun bakalım, geri çekilin. Ayrıca bu motorlar çok hızlı ve çok tehlikeli. Hiçbirinizin motoruna binmeyeceğim.
Hayır, benim motoruma bineceksin lütfen Gökçe, bin hadi.
Ya binmeyeceğim diyorum. Neyse kapımı kapatayım. Ee, ben kendi arabama binerim.
Gökçe.
Ee, efendim?
Bence senin araban yavaş olabilir ama bu mo- motor çok hızlı motor. Hadi bin bakalım. Seni uçurayım istersen.
Ya binmeyeceğim diyorum.
Bak bak hatta ne yapacağım biliyor musun? Bak bak ne yapacağım şimdi. Uuu, ön kaldırdım.
Aa, ön kaldırmak çok tehlikeli bir şey.
Ben senden daha iyi ön kaldırırım. Şimdi ben kaldıracağım. Hu hu.
Asıl onlar görmemiş, baksana nasıl da yanlıyorum Gökçe, görüyor musun? Hu hu.
Ya durun, yavaş olun. Başınıza bir şey gelecek. Motor çok tehlikeli bir şey. Yapmayın şunu. Ben kendi arabamla yavaş yavaş gitmeyi tercih ediyorum. Hadi benden uzak durun. Çekil Gürol sen de etrafımdan.
Ya Gökçe hadi gel bin işte arabanla gitme benimle gel.
Ya sana ne Gürol, sen dayak mı yemek istiyorsun birader ha? Dayak mı yatayım sana? Sen illa bunu mu istiyorsun birader ha?
Ya hayırdır oğlum sana? Sen herkesi kimsin de böyle dayak atıyorsun ha? Burası dağ başım hemen polise çağırın seni dövdürürüm.
Çocuklar durun durun, başına kavga etmeye gerek yok, ne de olsa Gökçe bana aşık.
Ne diyorsun oğlum sen? Bana bakın, ikiniz de yumruk manyağı ederim. O motorlarınızı da kırarım, anlaşıldı mı bakalım?
Ya ee, motoruma dokunma bir daha senin o kafanı patlatırım.
Hey durun.
Duydun mu seni Ahmet?
Ya sizinle daha fazla uğraşamayacağım, tamam mı? Ben gidiyorum. Siz de ne haliniz varsa görün. Böyle kavga edip sürekli bana huzursuzluk vermeye hakkınız yok. Neyse şuradan gidelim bakalım.
Tamam Gökçe, biz de seni takip ediyoruz bir şey olmasın diye.
Sen hiçbir şekilde Gökçe'yi takip edemezsin. Bırak Gökçe'nin peşini, seni mahvederim.
Ezik Ahmet, motorun en arkada kaldı. Yavaş motorlu. Gökçe buradan e, sağ ve sol serbest geçebilirsin. Araba gelmiyor.
Teşekkür ederim söylediğin için. Neyse şuraya şöyle arabamı park edeyim. Evet burası uygun. Ha, sen ne yaptın? Ya arabama neredeyse sürtüyordum. Baksana şuna.
Özür dilerim Gökçe, dur bekle, ben şimdi ayarlayacağım. Şimdi bunu böyle buraya koydum ve işte oldu.
Akılsız Gökçe, emret döveyim bu çocuğu, ister misin bakalım?
Ya hayır, kimse kimseyi dövmesin. Bakın bugün okul gezisi var. Ona geç kalacağız, tamam mı? E, şöyle şeyler yapmayın. Ha?
Gökçe, bak sana çiçek aldım.
Teşekkür ederim Gürol. Çok naziksin.
O neyden bahsediyor asıl? Ben sana var ya çiçek bahçesi yaparım buraya. Al Gökçe, bu çiçeklerin hepsi senin için.
Teşekkür ederim. Sen de çok naziksin.
Ya bunlar neyden bahsediyor ben anlamadım ama ben sana çiçek dükkanı bile satın alırım istersem.
Boş konuşma birader, hani çiçeğin nerede o zaman?
İstediğim kadar alırım. Bekle Gökçe, sana bir sürü çiçek veriyorum. Al bakalım, al bakalım, bu çiçeklerin hepsi senin için.
Teşekkür ederim ama ben bugünlük bana bu kadar çiçek yeterli. Neyse artık sınıfa gitmem lazım. Hadi siz de gelin, öğretmen bekliyor. Bugün okul gezisine gideceğiz. Ama umarım okulda da böyle rahatsızlık çıkartmazsınız. Neyse gidelim bakalım. Şöyle en sonunda artık okula gelmeyi başardım.
Gökçe, e, beraber gezide yan yana oturalım mı otobüste, ne dersin?
Hayır, Gökçe ile ben yan yana oturacağım birader, siz o işi unutun.
Ya Gökçe benimle oturacak.
Asıl ben oturacağım.
Ya bunlar bana hepsi aşık oldu arkadaşlar. Peşimi bırakmıyorlar. Öğretmenim geç kaldık. Girebilir miyiz acaba?
Tabii ki evladım, girebilirsiniz bakalım.
Zaten girebiliriz.
Herkes geldiğine göre birazdan aşağı ineceğiz.
<laughs>
Çocuklar lütfen geçer misin sıranıza?
Ee, tamam öğretmenim.
Hey! Öğretmene atar yapmayın, gidin bakalım şuradan.
Ya çekil şuradan, öğretmenle bir şey konuşacağım. Öğretmenim, otobüste oturma sırasını sanırım siz ayarlıyormuşsunuz. Şimdiden söylüyorum, Gökçe benim yanıma oturacak, bilginiz olsun, anlaşıldı mı bakalım?
Ee, Gökçe Hamza ile oturacak.
Ha, Gökçe benimle oturuyor.
Aa, seninle mi oturacağım? Tamam, sorun değil.
Birader senin o saçını başını yolarım, anladın mı?
Asıl ben de yolarım birader.
Öğretmenim, öğretmenim saçımı çekiyorlar öğretmenim.
Gel bakalım. Gel bakalım, seni mahvedeceğim.
Ya bırakın Hamza'yı.
Ne?
Ya Hamza'yı rahat bırakın.
Hamzacığım, sen bunları boş ver. Sen bana verir misin kanka ya acaba yerini? Ben Gökçe'yle oturmak istiyorum.
Tabii ki Gürol kanka sana verebilirim. Bunlara vermem, saçımı çektiler.
Birader sen neyden bahsediyorsun?
<laughs>
Bak bana bak. Bana bak birader, bu okuldan kovulmak ister misin söyle bakalım.
Ay, istemem istemem.
O zaman yerini kime vereceksin?
Ee, sana Ahmet.
Tamamdır, konu kapandı. Dağılın beyler. Gökçe'nin yanında ben oturuyorum.
Hey, Hamza ilk önce bana söz verdi Ahmet, tamam mı?
Ya of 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 ya ben bunlarla nasıl uğraşacağım? Ela nerede? Bir türlü gelmedi zaten. Ela'nın da gelmesi lazım. Sonra da bir an önce gitmem gerekiyor. Hadi yerinize oturun. Gezi az sonra başlayacak diyorum.
Ben senin yanına oturdum. Ha.
İyi tamam, oturursan otur ama lütfen sessiz ol ve kavga etme Ahmet. Of Ela nerede kaldı?
Öğretmenim çok özür dilerim. Geç kaldım. Gelebilir miyim acaba?
Tabii ki evladım, geçebilirsin yerine Ela'cığım, sıkıntı yok zaten.
Çok özür dilerim tekrardan. Çok teşekkürler.
Bugün dersimiz yok.
Ya Ela nerede kaldın sen Allah aşkına? Sabahtan beri seni bekliyorum.
Yok kızım, e, sorma. Mayomu evde unutmuşum. Ondan sonra hemen almaya gittim. Yoksa denizde nasıl yüzecektim?
Aa, doğru söylüyorsun. Ben çantamın içine koydum mayomu. Böylece denizde yüzebileceğim.
Tamamdır. O zaman zil çalında ne yapalım biliyor musun? Birlikte oturalım. Ne dersin? Hayır, Gökçe benimle oturacak. Anladın mı Ela? Hı? Siz ikiniz mi oturacaksınız? İyi tamam, ben ona da okeyim.
Öğretmenim zil çaldı.
Saçmalama Ela. Öğretmenim çıkabilir miyiz?
Evet çocuklar, aşağıda otobüs sizi bekliyor. Haydi bakalım, herkes gezi otobüsüne, herkes gezi otobüsüne.
Tamamdır. E, saçmalama Ela, biz seninle birlikte oturalım.
Ya olmaz, Ahmet sonra bana kızıyor. Sen Ahmet'le oturayım. Ahmet çok yakışıklı bir çocuk. Ha, duydun Ela'yı. Hadi gel bakalım Gökçe, biz seninle birlikte oturacağız.
Gökçe, Hamza bana yerini vermişti. Hadi gel bakalım, biz ikimiz yan yana oturacağız.
Birader sen Hamza'nın son sözünü duymadın galiba.
Hatta Ee, Gökçeciğim yan yana oturacağız ya. Ne alalım? Hamburger mi alalım? Çikolata mı? Kola, su, şeker ne alalım? Beraber yeriz.
Ne alalım biliyor musun? Ben sana şöyle bir tane tokat alayım. Ne dersin? Şöyle tokatımı yersin, tamam mı?
Aa, çok kötü.
Al bakalım, kafanın üstünde de zıplayacağım.
Ya bırak şunu. Ya bırak Ahmet diyorum.
Sana kimse bir şey alamaz.
Aa!
Kafasının üstünde zıpladım onu.
Ya Gürol iyi misin?
Oo, çok kötü tokat attı şimdi var ya, ben de geleceğim geleceğim. Püh.
Oo, ne yapıyorsun sen? Yüzüm tükürük oldu. Senin yüzünden her yerim tükürük oldu. Seni mahvedeceğim çocuk. Bana tükürüp durma.
Sen şimdi görürsün, yine tüküreyim de gör bakalım sen. Püh püh püh.
Aa, olamaz, her yerim tükürük içinde.
Ya Gürol tükürmesene sen de. Neden yapıyorsun bunu?
Çünkü Gökçe beni sinir ediyor ya. Bana tokat attı. Püh. Aa, pardon, sana geldi yanlışlıkla.
Aa, aa, her yerim tükürük oldu.
Birader sen şimdi dayağı hak ettin. Seni mahvedeceğim.
Aa!
Gel buraya dedim, kaçma. Gel buraya, kaçma dedim sana, gel buraya.
Ama ya bırak gitsinler. Of, of. Neyse ben otobüste yememiz için bize iki tane çikolata, bir tane iki tane de su aldım, tamam mı bakalım?
Tamamdır tamamdır. Hadi gel gidelim bakalım otobüse.
Yaşasın, okul gezilerine bayılıyorum. Hadi gidelim. Aa, işte otobüs orada bizi bekliyor.
Ya Ahmet ya, vurup durma Ahmet, vurup durma bana.
Ya bana bulaşmayın. Hadi artık binin otobüse ne olursunuz.
Ha, ben ben biniyorum. Hadi Gökçe, yanında oturacağım senin.
Bu canına susamış. Neyse neyse ben de biniyorum. Hadi görüşürüz.
İyi tamam hadi. Ben de biniyorum arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Şöyle gidelim. Ya Ahmet itip durma sana Gürol'u.
Ee, onu mahvedeceğim şimdi, tamam mı?
Ya durun bakalım. Neyse yolculuğa kalkıyoruz. Hadi bakalım gidelim. Otobüs kımıldamaya başladı bile. Ya çekilin diyorum başımdan. Allah Allah ya. Neden sürekli peşimdesiniz?
Ya Gökçe.
Ya siz abarttınız ama artık. Arkadaşımı rahat bırakır mısınız? Sana ne oluyor Ela? Sana ne oluyor bir kere, tamam mı?
Ya tamam tamam Ela kavga etme. Hadi gel.
Gökçe beraber su kaydırandan kayalım mı?
Ya kaymayalım çünkü ben Ela ile kayacağım, tamam mı? Ela koş hadi koş Allah aşkına. Ya Ela şu köşeye gel de saklanalım hemen. Sana bir şey anlatmam lazım.
Tamam tamam hemen geliyorum. Ha, şurası gayet iyi. Aynen aynen geldim. Efendim Gökçe.
Ya bunlar benim peşimi bırakmıyor Ela, ne yapacağız?
Bilmiyorum Gökçe ama gerçekten bunlar fazla olmaya başladı. Bunlar sana fena abayı yakmış olmalı. Ne konuşuyorsunuz orada fısır fısır? Sanki size duymuyorum.
Ya Ahmet sen ne istiyorsun benden?
Seninle kaydırakta kaymak istiyorum.
Hayır Ahmet.
Siz neden mayolarınızı getirmediniz ayrıca?
Ben de kayacak.
Ee, kıyafetle yapamazsınız ki ayrıca.
Ben de kayacak. Ben de.
Senle falan kaymayacak. Aa, ben ben mayolarımı unutmuşum evde. Neyse kıyafetle de yüzerim, sorun değil.
Yani ben neden okul kıyafetiyle geldim? Çünkü okulun öğrencileriyiz. Bunu çıkarmam benim için de aykırı olur okul kurallarına.
Ama şu an su parkındayız, eğlenmeye geldik. Öyle bir kural yok. Neyse Ela hadi gel biz gidelim en iyisi. Uf uf bunlar beni asla rahat bırakmayacak gibi. Ya ne oldu Ahmet, ne istiyorsun?
Hadi gel birlikte su kaydırağına gidelim. Hayır biz Gökçe ile gideceğiz canım. Şuradan bir uza istersen. Allah Allah ya. Gökçe korumalarımı çağırayım mı ister misin arkadaşım?
Yok yok çağırma. Hadi gel Ela bir an önce gidelim şuradan. Ay gerçekten bunlar beni rahat bırakmıyor. Neyse biz eğlencemize bakalım. Şuradaki mor kaydıraktan kayalım mı, ne dersin?
İşte bu çok iyi olur. Hem bikinimle de uyumlu olur. Harika bir fikir.
İyi tamam tamam hadi gidelim. O zaman en son gelen çürük yumurta.
Aa, o zaman ben gidiyorum. Ama ben önden başladım galiba.
Evet Ela önden başladın. Neyse sorun değil, hadi gidelim bakalım. Tamamdır bakalım işte geldik. Mor kaydıraktan kayacağız. Ela vagonun üstünden çekilsene.
İyi tamam tamam çekildim. O zaman vagonları ben koyabilirim Gökçe istersen. Al bakalım senin için koydum. Hadi bin bakalım.
Tamam ama bir şey söyleyeceğim. Ben biraz korktum galiba.
Korkacak bir şey yok. Tuşuna bastım bile. Artık gidebilirsin.
Aa, Ela ne yaptın? Ya neden hemen bastın? Aa, olamaz. Ee, çok korkunç gözüküyor.
Tamam kızım korkma, hemen arkandayım.
İyi tamam bakalım. Vay canına aslında eğlenceli de duruyor. Baksana yaşasın. Arkadaşlar siz hiç okulda gezi yaptınız mı? Hadi yorumlarda yazın bakalım. Ha? Ya sizin burada ne işiniz var? Ahmet çekil, sana çarpacağım.
Al bakalım.
Gökçe seni bekliyoruz burada. Başım işi gelmesin diye. Bak ne yaptım ben. Gel bak sana ne göstereceğim. Senin fotoğrafını çektim tam kayarken.
Ne?
<laughs>
Fotoğrafımı mı çektin? Bakayım. Ya çok kötü Çıkmışım. Neden izinsiz fotoğrafımı çekiyorsun Gürol?
Bak gülümse.
Bu çocuk fena kaşınıyor.
Ne gülümseyeyim mi? Ama gülümsemedim. Ya ne yapıyorsun sen? Ya baksana şaşkın çıkmışım. Görmüyor musun?
Tamam, ben şimdi onun fotoğraf makinesini alıp havuza atayım da o gününü görsün. Ver bakalım şunu.
Aa!
Ha, tamamdır.
Aa, fotoğraf makinem var. Hayır hayır hayır, onu yeni aldım.
Artık bir fotoğraf makinen yok. <laughs>
Ya!
Ya sen ne yaptın? Çocuğun fotoğraf makinesini niye atıyorsun? Ee, bir bakayım hala çalışıyor mu? Şöyle. Ee, evet evet sanırım hala çalışıyor. Aa, ama tuşa bastığımda fotoğraf çekmiyor Gürol.
Ya of Ahmet ya, bunun parasını vereceksin bana. Ben bunu yeni almıştım.
Aa, aman veririm, paraysa para, al bakalım. Benim bir sürü param var. Canın istediği kadar sana para verebilirim.
Of ya of.
<laughs>
Neyse Gökçe de gel birlikte su kaydırağına gidelim mi? Veya suda yüzelim.
Ya
Baksana havuz çok güzel şu anda.
biz zaten suda yeterince yüzüyoruz Ela ile. Hadi gel Ela. Bak şimdi ben suyun altından inanılmaz yüzebiliyorum. Çok hızlıyım, görüyor musun?
Gökçe ben de sana yardım ediyorum yüzmende boğulma diye.
<laughs> Ay, boğulmam Gürol. Zaten ayaklarım suyun altına değiyor. Gerek yok, ihtiyacım yok.
Gökçe bırak şimdi şunları. Hadi gel bakalım biz seninle birlikte yüzelim.
Olmaz Gökçe'yle ben yüzeceğim, tamam mı? Çekil şuradan.
Ya kavga etmeyin.
Gökçe'yle ben yüzeceğim. Ben yüzeceğim.
Ya ne olursunuz kavga etmeyin artık.
Hadi gel Gökçe birlikte yüzelim diyorum, olmaz mı işte?
Hayır, birlikte yüzeceğiz. Bak çekil şuradan çocuk, seni mahvederim.
Ya ikiniz de şöyle ayırayım ben. Çıkın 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 çıkın. Gökçeciğim beraber ne dersin su parkından el ele kaymaya?
Ya istemiyorum dedim. Allah Allah ya. Ela gel bakalım. Neyse biz turuncuya tekrardan çıkalım, tamam mı? Sonra da birlikte turuncudan yüzeriz.
Tamamdır, hadi koş bakalım kızım.
Yaşasın. O zaman ilk ben gideceğim. Arkadaşlar bunlar peşimi bırakmıyor. Ne yapacağım ben böyle? Ya gitsenize peşimden. Siz de mi buradan kayacaksınız?
Evet, ben de buradan kayacağım. Hadi gel bakalım Gökçe, birlikte kayalım.
Ben de kayacağım.
Ya gerek yok diyorum. Biz Ela'yla kayacağız. Siz başka yerden kaysanız olmuyor mu?
Olmaz bir kere, tamam mı? Olmaz. Ben seninle yüzmek istiyorum.
Uf uf. Neyse tekrardan vagon alalım. Hadi gel bakalım Ela. Bu sefer turuncudan yüzelim.
Tamamdır kızım. Hadi bakalım, ben koydum senin için.
Teşekkür ederim Ela. O zaman... Aa, ne yaptın? Gürol ne yaptın? Neden bastın tuşa?
Ya sen neden arkadaşımı itiyorsun?
<chuckles>
Of of. Gürol beni itti. Neyse arkadaşlar o zaman ben de bunun tadını çıkartayım. Vay canına, burası da çok eğlenceli gözüküyor. Şöyle birazcık da hızlı olmam gerekiyor. Ha, bu turuncu gerçekten de bayağı uzunmuş. Şuradan da şöyle yüzelim.
Gökçe korkma, hemen arkandayım, tamam mı? Korkmana gerek yok.
Gökçe ben de geldim hemen.
Ya korkmuyorum zaten. Ha, şöyle gidelim. Ya gelmenize gerek yok, zaten yüzüyorum ben buradan.
Aa, al bakalım, senin yanına geldim. <laughs> Ya Gürol sen şuradan bir gitsene artık, var ya seni mahvedeceğim.
Ben de geldim. Aa!
Al bakalım, seni oltayla tuttum, tamam mı?
Aa!
Ya bıraksana çocuğu.
Aa, bırak bırak kafamı. Kafamı bırak.
Ahmet çocuğu rahat bırak dedim. Sen neden böyle yapıyorsun?
Yaparım bir kere, senden uzak duracak. Bunun bedelini ağır öder yoksa. Ya kızı rahat bırakın artık, tamam mı? Böyle bir şeye hakkınız yok. Günümüzü zehir ediyorsunuz. Hadi gel Gökçe, biz seninle gezintiye çıkalım.
İyi tamam hadi çıkalım. Ela bunlar beni hiç rahat bırakacak gibi değil. Ne yapacağım ben böyle?
Al bakalım, sana bir sürü çiçek aldım. Kız senden çiçek istedi mi acaba? Sen önce bunu sor kendine.
Gökçe. Gel sen şimdi sıcaklamışsındır. Havada kırk beş derece. Sana şöyle dondurma vereyim, Ela'ya da vereyim.
Ee, teşekkür ederim Gürol. Çok naziksin, sağ ol.
Aa, kafamı bırak Ahmet.
Al bakalım, seni oltayla y- alacağım ve havuza atacağım, tamam mı? Gel buraya.
Aa!
Hah, şimdi kafanın üstünde şöyle güzelce zıplayayım bakalım. Gökçe'den uzak duracaksın.
Aa, bırak beni, bırak beni.
Ya bırakın dedim. Ne yapıyorsunuz siz?
O dayak istiyor Gökçe, boş ver sen onu. Hadi gel biz birlikte yüzelim. Bak kaslı vücudumla inanılmaz yüzerim ben. Çok iyi kulaç atarım.
Hı? Yok istemiyorum. Teşekkür ederim. Ha, Ela gel bakalım gidelim. Uf, bu da elime dondurma verdi. Dondurma yemeyeceğim Ela. Sen yer misin?
Ay evet, ben yerim vallahi çok sıcakladım. Teşekkür ederiz Gürol.
Hadi hadi gel Ela. Başka neyden kayalım? Ne istersin bakalım?
Bilmiyorum ama ben maviyi de çok merak ettim. Hadi gel maviye gidelim şimdi.
İyi tamam hadi gidelim bakalım. İşte geldik sayılır. Hadi gel bakalım şimdi sıra mavide. Şuradan vagonları alalım bakalım. Ee, bu sefer ben de senin için alabilirim Ela istersen.
Tamamdır ama ben kendim için aldım. Olsun yine de sen koy.
Tamamdır koyuyorum. Al bakalım. Hadi bin, ben de senin tuşuna basıyorum. Bastım.
Oho, yaşasın. Hadi hemen arkamdan gel, korkarım.
Tamam tamam hemen arkandayım. Şöyle gidelim bakalım. Şuraya da binelim. Ve işte bu arkadaşlar şimdi sıra bende. Bakalım mavi olan nasıl? Vay canına. Gerçekten bu birazcık korkunçmuş. Ela bak tam buradayım.
Ben de hemen buradayım. Hadi hızlı ol bakalım.
Tamamdır tamamdır geldim. Vay canına arkadaşlar gerçekten de çok eğlenceliymiş. Su parkına bayılıyorum gerçekten. Yaz da geldi. Peki arkadaşlar siz yazı mı daha çok seversiniz kışı mı? Sanırım, sanırım ben yazı daha çok seviyorum. Yazın okul olmuyor ve bolca tatil yapabiliyoruz. Hadi gel bakalım şöyle. İşte geldim. Ha? Bunlar da ne? Gürol seni çok seviyor.
Gökçe.
Gökçe seni çok seviyorum Gürol. Gökçe seni çok seviyorum Gürol. Seni çok seviyorum Gürol.
Bak.
Ha?
Senin fotoğrafını da çektim. Makinem çalışıyor. Seni çok seviyorum.
Birader bak sen artık çok olmaya başladın, tamam mı?
Asıl ikiniz çok olmaya başladınız.
Aa!
Çekilin Gökçe benim.
Aa, döverim sizi. Döverim sizi. Döverim sizi.
Olamaz. Ne yapacağım ben bunlarla? Ela bunlar iyice kavga etmeye başladı.
Kızım koş kaçalım en iyisi. Seni bunlardan kurtaracağım şimdi, tamam mı? Ee, az sonra babamı arayacağım. Babam bizi şu ileriden almaya gelsin. Yoksa sen bunlardan kurtulamayacaksın.
Tamam Ela nereden gideceğiz?
Hadi hadi gel beni Takip et. Hemen buradan gitmemiz lazım.
Ay, umarım peşimi bırakırlar. Ha, tamam peşimde gözükmüyorlar. Şimdi buraya saklanabiliriz. Ela bunlarla ne yapacağım ben?
Bilmiyorum kızım ama bunlarla başım büyük dertte gerçekten. Ne yapacağını hiç bilmiyorum.
Uf ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar siz yorumlarda bana fikirler verin. Arkadaşlar benim hemen su parkından kaçmam lazım. Çünkü bunlar bana çok aşık oldu. Neyse canım ailem bizler de bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Haydi bakalım şimdiden bayramınız hepinizin kutlu olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.